Merhaba Paşada nokta com takipçileri. iki bin yirmi yılının bitmesine sayılı saatler kaldı. Yılın son röportajı için Mustafakemalpaşa Belediye Başkanı Sayın Mehmet Kanar'la birlikteyiz. Başkanım, hiç düşünemeyeceğimiz, hiç aklımıza gelmeyecek şeyler yaşadık iki bin yirmi yılında. Evet. Öncelikle Mehmet Kanar için ve Mustafakemalpaşa için iki bin yirmi nasıl geçti?
Öncelikle herkese yeni yıllar diliyorum. Hayırlı yıllar olsun inşallah. Tabii iki bin yirmi yılı pandemiyle geçen bir sene oldu. Ee, zor bir yıldı. Gerek e, hastalık, gerekse depremlerden dolayı, hala devam eden depremlerden dolayı sıkıntılı günler yaşadık. Ama Allah beterinden korusun. Ben e, hükümetimizin aldığı bu tedbirlerle inşallah iki bin yirmi bir yılında biz bu e, aşının gelmesiyle birlikte özellikle bunu atlatabileceğine inanıyorum. Ve daha güzel bir yıl olacağına inanıyorum. İnşallah Rabbim bize nasip eder bunları. iki bin yirmi yılında bütün bu mücadelelere rağmen, yani zorluğa rağmen biz gerek dezenfektan ve temizlik konusunda Bursa'da sayılı belediyelerden bir tanesi olduk. Akabinde bu kadar zorluğa rağmen yüz altmış milyonluk biliyorsunuz bir yatırımımız geldi ilçemize. Evet. Bu da seçim zamanında söz verdiğimiz altyapı ve kanalizasyon işleriydi. İçme suyu şu anda değişiyor. Çok şükür. E, çıkan boruları da bir yerde görüyorsunuz. elli yıldan beri neden bu kadar bağırdım, niye bu kadar istediğimi de e, az çok hepimiz hemfikir olmuşuzdur. Zor, e, bu çok sıkıntılı borulardan su içiyorduk. Şu anda e, yapılan boruları görürseniz hepimiz artık en az yüz yıllık garantili sulardan içeceğiz inşallah. En azından neslimiz çok temiz bir su içecek. Hiçbir şey yapmasak bile bu yatırım bence neslimizin kurtarıldığı bir yatırım olduğunu düşünüyorum. Ama akabinde yine ikinci büyük sözümüz olan aşevi olsun, barınma evi olsun, gıda bankamız olsun, giysi bankamızın olduğu bir e, kompleksimizi de bitirdik. Hala açılışını bekliyoruz. Gerçi Kurban Bayramı'na geçmiş, Kurban Bayramı'nı bitirdik ama bakanlarımızdan pandemiden dolayı açılışlarını bekliyoruz. İnşallah o da bittiği zaman da iki tane en büyük seçimdeki sözümüzü yerine getirdik. Bu da kendi e, öncelikle insan olarak sözünü yerine getirme onurunu yaşıyorum. Ve vesile olan bakanlarımızdan, vekillerimizden, il başkanımızdan, ilçe başkanımızdan, tüm camiamızdan, tüm destek verene şükranımı sunuyorum. Tabii halkımız da bunların yapıldığını gördükçe e, çok büyük derecede destek vermeye başladı. Sağ olsunlar hem resmi anketlerde hem de kendimizin sahada gördüğümüzde e, çok büyük oranda, Bursa bazında çok büyük oranda desteğin olduğunu görüyoruz. Ben bu bizi gerçekten canı gönülden destekleyen ilçe halkıma teşekkürlerimi sunuyorum. Kendileri bizleri abileri, kardeşleri, çocukları, evlatları gibi görüyorlar. Bizler onlara mahcup olmamak için çalışıyoruz. Zaten biliyorsunuz esnaflıktan gelen bir sözü tutma bir yeteneği, isteğimiz var. Ona öyle bir vebalimiz var. E, dolayısıyla biz de hem merkez mahalle dediğimiz hem de kırsal mahalle dediğimiz alanlarda bütçemizin el verdiğince hatta daha da fazlasıyla e, çalışmaya e, çalışıyoruz.
E, benim istediğim tek şey var. Bizi bu kardeşine güvensinler ve devam etsinler. Biraz daha yeni yıl dileklerimizi anlatırken de daha farklı, daha güzel şeyler söyleyeceğim. E, inşallah her alanda gördüğünüz amfiteyatromuz devam ediyor. Gençlik merkezimiz başladı. İlçede Dalaşan Köprümüzü bitirdik. Yani dolayısıyla ilçemizin elzem konularında şu anda bir sene içerisinde geldiğimizden beri birebir temas ettik. Ama halkımız taklit eder ki biliyorsunuz pandemi denen kimsenin bir şey bilmediği bir illetle yeni bir belediye başkanı olarak e, mücadele ediyoruz. Bu zaman zarfında da altı yüz bin tane maske dağıttık. Dezenfektan yapıyoruz. İlçemize dezenfektan tüneli yaptık ki bu dezenfektan tünellerini Bursa'ya bile biz dağıttık. İlçemizden yaptık. Akabinde de e, yeni makineler üreterek ilçemizin tamamını köylerle birlikte dezenfekte ediyoruz. Bu vesileyle de ben tüm vatandaşlarımızdan yeni yıl hasebiyle de e, birbirimize uzak durmamızı, maske, mesafe ve temizliğe dikkat etmemizi rica ediyorum. İnşallah bu aldığımız tedbirlerle düşmeye başladı oranlar çok daha da düşecek inşallah. Ama tabii bu yılbaşı ve önemli günler bizim için çok önemli. Lütfen e, bu tedbirlere uyalım. Böylece bu illetten de kurtulalım diyorum.
Önümüzdeki yılbaşlarına daha güzel birliktelikler için özellikle bu yılbaşına çok dikkat etmek gerekiyor ama Perşembe günü olması ve yılbaşı olması nedeniyle Mustafa Kemal Paşa'da da yoğun bir hareketlilik var başkanım. Başkanım, az önce söyledikleriniz içerisinde unuttunuz zannedersem bir büyük başarı benim için de çok değerli. Mustafa Kemal Paşa Spor'un da şampiyonluğu vardı iki bin yirmide.
Kesinlikle. E, tabii burada tüm ekibimizi kutluyorum. Başta e, Ercan Başkanı, Başkan Yardımcısı olan, aynı zamanda Mustafa Kemal Paşa Spor'un başkanı olan Ercan Lebi'yi kutluyorum. Büyük ölçüde e, sıfırdan aldığımız Mustafa Kemal Paşa Spor'u çok kısıtlı bütçelerle ama sağ olsun halkımızın da destekleriyle, bağışlarıyla biliyorsunuz hala söylüyorum. Bu ilçemize spor konusunda çok önem veriyoruz. Bizim sadece belediyemizin katkısı olacak işler değil bunlar. Onların verdiği bağışlarla da çok çok ilçemiz e, bal ligine çıktı. İnşallah bundan sonra daha büyük başarıları umut ediyoruz bu sınırlı bütçelerle. Ama ben e, bu konuda da ilçemizdeki gerek fabrikaların gerekse e, esnafımızın e, hem maddi hem manevi bize büyük destek vereceğine can yürekten inanıyorum. Tabii sadece sporla değil, e, tarımsal müdürlüğümüz var, evet. Kültürel faaliyetlerimiz var. Bunları yapan Ercan Başkan'dan başka Fatma Başkanımız var, e, Erol Bey Başkanımız var, Ersin Başkanımız var, Kadir Başkanımız var. Yani her alanda ekiplerimiz çok kuvvetli şekilde çalışıyorlar ve artık bu işi de bir nevi artık standart ve kurumsal hale getirmek istiyoruz. Yani başkanlar değiştiğinde bile işler sürebilsin diye uğraşıyorum. Başkana göre değil, standart, kurumsal ve liyakate göre işler devam etsin diye uğraşıyoruz. İnşallah bunu beş yıl içerisinde çok daha zaten gelmiş ama çok daha önemli konularda, çok daha ilgili konularda standart hale getirmeye çalışıyoruz.
Başkanım, az önce değindiğiniz konuşmanız esnasında sürprizler dediniz. iki bin yirmi birde mutlaka çok daha güzel şeyler olacak Mustafa Kemal Paşa için ama verebileceğiniz bir tüyo var mı?
Tabii şimdi biliyorsunuz her zaman söylüyorum. İmza atmadan e, onu açıklayamam. Ancak En büyük Türkiye'de beş tane bir tane olan ve Bursa'nın en nitelikli millet bahçesinin imzasını attık çok şükür. Bunu da kasamızdan bir daha söylüyorum, yani bazı arkadaşlar görüyorum, üzülüyorum. Kasamızdan beş kuruş para çıkmadan elli dönüm araziye, üç yüz dönüm arazi içerisinde elli dönüm araziye Türkiye'nin en nitelikli millet bahçelerinden bir tanesini Çevre ve Şehircilik Bakanlığı yapacak. Bütçesini onlar ödeyecek. Yani biz hem böyle büyük bir alana, rekreasyon alanına sahip olacağız. Bisiklet yolları, rekreasyon alanları, piknikler, piknik alanları, koku alanları gibi şeye sahip olacağız. Hem de bunun kasamına hiçbir şey çıkmayacak. Dolayısıyla böyle bir ilçe ve ilçe yakınında çok yakın bir yerde F S D'de olmasına yasa bile de biz e, çok mutluyuz bu konuda. Elhamdülillah diyoruz. Çok şükür diyoruz. İnşallah ilçemize çok daha büyük projemiz var ama tabii bunu imza atmadan açıklamak bize doğru yakışmaz.
Son olarak iki bin yirmi bir için Mustafa Kemal Paşalılara bir mesajınız var mı başkanım?
Tabii şimdi e, iki bin yirmi bir yılı biraz e, tabiri caizse kabus dolu bir yer geçti. Ancak şundan bahsediyorum. Bu kardeşlerine, bu belediyeye, bu evlatlarına güvensinler. Niye? E S K atmaya lüzum yok. Çok kuvvetli bir belediye var arkalarında. Bütçe bazında inşallah düzeldiği zaman da çok daha kuvvetli olacak. Ama yaptığımız projeler bittiğinde de ilçemizin yüz yıllık sorununu çözmüş oluyoruz altyapıyla birlikte. Ve dediğim gibi çok kuvvetli belediye başkanı var. Çok kuvvetli fişek gibi belediye başkanı var. Çok hırslı bir belediye başkanı var. Çok hırslı bir ekibi var. Belediyeye güvensinler. Her türlü ihtiyaç sahibine elimizden gelen desteği yapıyoruz. O yüzden iki bin yirmi bir yılımız, yeni yılımız çok çok daha güzel geçecek inşallah. Rabbim bu dualarımızı kabul etsin ve hepimize sağlık, sıhhat versin. Huzur dolu yıllar, uzun ömürler versin diyorum. Çoluğumuzla, çocuğumuzla hepimizi Rabbime emanet ediyorum.
Çok teşekkürler başkanım. iki bin yirminin son röportajında Mustafakemalpaşa Belediye Başkanı Sayın Mehmet Kanar'la birlikte olduk. Sağlıklı yıllar geçireceğimiz bir iki bin yirmi bir için herkese mutlu yıllar Mustafakemalpaşa.